Gözler New York'taki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na odaklandığı esnada Karabağ'da yeni bir çatışma yaşandı ve Yıldırım Harekatı olarak Azerbaycan'ın isimlendirdiği bir harekat neticesinde Azerbaycan Karabağ'da tam denetimi sağladı. Stratalks'ta ne oldu, ne olmakta ve Karabağ'ın geleceği konularını ele alacağız. Merhaba. Bugün Azerbaycan'ın 24 saatten kısa süren Karabağ operasyonunu değerlendireceğiz. Ne oldu, şu an ne olmakta ve ne olmasını bekliyoruz? Bu üç konuya cevap arayacağız. Her şeyden evvel 2 yıl evvel olanları hatırlayalım. Biliyorsunuz 1991'den itibaren Azerbaycan'ın Karabağ toprakları Ermeni işgali altındaydı. Sınır hattında çeşitli çatışmalar oluyordu. Fakat bu bir savaşa dönüştü. İkinci Karabağ Savaşı olarak isimlendirdiğimiz, Azerbaycan'ın 44 günlük vatan muharebesi olarak isimlendirdiği savaş neticesinde Karabağ toprakları çok büyük ölçüde Ermenistan işgalinden kurtuldu. Fakat çok büyük ölçüde diyorum çünkü başta Hankendi olmak üzere bazı küçük bölgelerde Ermeniler silahlı milisler yoluyla Azerbaycan'a karşı tehdit oluşturmaya devam ettiler. Bu tehdit zaman zaman doğrudan Azerbaycan güvenlik güçlerini hedef alan sniper saldırıları şeklinde oldu. Ama çoğunlukla da yola döşenen mayınlar yoluyla oldu ve çok sayıda Azerbaycan vatandaşının 300'e yakın saldırı sonucunda hayatını kaybettiğini gördük. Bu en son çatışma da aslında böyle bir mayın saldırısı ertesinde gerçekleşti. Ermeni bölücülerin yerleştirmiş olduğu mayına çarpan bir Azerbaycan aracının infilak etmesi sonucunda 6 Azerbaycan güvenlik görevlisinin şehit olmasının arkasından Azerbaycan düğmeye bastı ve iç güvenlik operasyonu ya da anti-terör, terörle mücadele operasyonu olarak isimlendirdiği bir operasyon başlattı. Burada altını çizmemiz gereken husus bunun bir savaş olmadığının özellikle Bakü tarafından vurgulanması. Çünkü savaş iki ülkeye sahip, iki egemenlik alanına sahip taraflar arasında, devletler arasında vuku bulur. Burada ise Karabağ zaten Azerbaycan toprağı olduğu için anayasal olarak da Azerbaycan'ın idari taksimatının bir parçası olduğu için Azerbaycan açısından Azerbaycan'daki anayasal düzeni değiştirmek üzere silahlı terör faaliyetleri sürdüren Ermeni milislere karşı yürütülen bir faaliyet bu.
Gerçekten de ilk andan itibaren bir anti terör operasyonudur ifadesinin altını çizdiler. Uluslararası medyada da bu bu şekilde yer aldı. Hatta Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi çerçevesinde, Genel Kurulu çerçevesinde yaptığı konuşmada da bunun özellikle altını çizdi. Kısa süre içerisinde 65'ten fazla Ermeni hedefi vuruldu ve bu silahlı gruplar kelimenin tam anlamıyla beyaz bayrak çekmek zorunda kaldılar. Ermenistan Başbakanı Paşinyan bunlara destek olmadı. Hatta bunların bir an önce teslim olmalarını da teşvik etti. Bu sebeple de Ermenistan'da aşırılık yanlıları, Karabağ'ı silah zoruyla tekrar ele geçirmek arzusunda olanlar Paşinyan'ı vatan haini ilan ettiler. Parlamento önünde, Paşinyan'ın konutu önünde çeşitli gösteriler oldu. Yani Ermenistan karıştı. Ama bu hadiseler meydana gelirken özellikle Rusya'nın tutumunun da çok ilginç olduğunu vurgulamak lazım. Rusya daha evvelki Karabağ Ermenistan Savaşı'nın aksine ilk andan itibaren hiçbir şekilde Ermenistan'ın yanında durmadı. Bunun da herhalde iki önemli sebebi var. Bunlardan bir tanesi çok kısa süre önce Ermenistan parlamentosunun bir karar alarak Putin'i Ukrayna'daki hareketleri sebebiyle savaş suçlusu neredeyse ilan etmesi ve ülkeye girmesi durumunda tutuklanacağını ilan etmesi. Bir diğer sebebi de Ermenistan'ın yine yakın geçmişte ABD ile birlikte, Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte bir askeri tatbikat yapması. Rusya kendisinden bu kadar uzaklaşmaya başlayan Ermenistan'a herhangi bir destek vermedi. Azerbaycan çok iyi hazırlanmıştı. Süratli bir şekilde bir yıldırım harekatı çerçevesinde gerçekten de bu bölge Ermeni ayrılıkçılardan temizlendi. Peki bundan sonra ne olacak? Haritaya baktığımız anda artık Zengezur koridoru dışında neredeyse Karabağ'ın tamamında Azerbaycan egemenliğinin sağlandığını görüyoruz. Ama ortada olmayan bir şey var, bir barış anlaşması. Şimdi tekrar diplomasi masası zamanı. Ermenistan'la Azerbaycan'ın tek başlarına oturamazlar o masaya. Büyük ihtimalle Rusya'nın ama belki Türkiye'nin de ve yine komşu ülke olan İran'ın da, belki Gürcistan'ın da, buna 3+3 formülü deniyor. Yani 3 Kafkas ülkesi Ermenistan, Gürcistan, Azerbaycan ve 3 bölge ülkesi Türkiye, Rusya ve İran'ın beraberce düzenleyecekleri bir Kafkasya'da Güvenlik ve İstikrar Konferansı çerçevesinde artık nihai barış anlaşmasına ihtiyaç var. Bu nihai barış anlaşmasından herkes kazanacak. Çünkü biliyorsunuz savaşın kazananı olmaz, barışın da kaybedeni olmaz diye bir cümle var.
Niye herkes kazanacak? Bir defa Azerbaycan artık kendi topraklarını tam anlamıyla işgalden kurtarmış olacak. Bu topraklardan göç etmiş olan insanların tekrar kendi topraklarına geri dönmesinin önü açılacak. Burayı ekonomiye kazandıracak, tarım başta olmak üzere bir takım girişimlerin önü açılacak. Ama Ermenistan da kazanacak. Çünkü Ermenistan Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne saygı gösterdiği takdirde hem Azerbaycan'la hem de Türkiye ile ilişkilerinde önemli bir takım adımlar atılacak. Türkiye zaten Ermenistan'a şu net mesajı verdi. Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanı, onların sınırlarının değişmesiyle ilgili taleplerinden vazgeç, hakka, hukuka uy, o zaman seninle olan sınırımızı açalım, sizinle ticaret yapalım, sizinle diplomatik ilişki kuralım. Ermenistan gibi nüfusu sürekli azalan, dışarıya göç veren, kişi başı gayri safi milli hasılası sürekli düşen bir ülke açısından Türkiye ile iyi geçinmek refah ve istikrara kavuşmanın en önemli ön şartı gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde Ermenistan'da sağduyu sahibi olanların bu yönde baskı uygulayacaklarını ve bir şekilde masaya geleceklerini düşünüyoruz. Ama Rusya da tabii ki bölgedeki varlığını sürdürmek istiyor. Şu veya bu şekilde Zengezur koridorunun sağında solunda bir yerlerde askeri varlığını sürdürmek istiyor. Bunu da sonuna kadar kullanacağını düşünüyoruz. İran'a gelince onların en büyük kaygıları İran'ın kuzeyi ile Azerbaycan arasında bir etkileşimin olmasını engellemek. Ve bu noktada da zaten daha evvelki savaş esnasında da Ermenistan'ın yanında bir duruş sergilemişlerdi. Bu tutumlarından da kolay kolay vazgeçeceklerini zannetmiyorum. Son olarak Türkiye, Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünün, egemenliğinin ve bağımsızlığının en güçlü teminatı olduğunu zaten 2 yıl evvel 2021'de imzaladığı, Azerbaycan'la imzaladığı Şuşa İttifak Deklarasyonu'yla açıkça ortaya koymuştu. Azerbaycan'a yapılacak her türlü saldırı o deklarasyona göre Türkiye'ye yapılmış bir saldırı addedilecek ve ona aynı şekilde karşılık verilecek. Önümüzdeki günlerde barış masasının kurulacağını ve bölge dışı aktörler eğer ABD ve Fransa karıştırmaya çalışmazsa burada kısa süre içerisinde o uzun zamandır beklediğimiz barışın sağlanabileceğini düşünüyoruz. En azından ümit ediyoruz.